Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim arkadaşlar. Bugün ben ne yapıyorum? Bugün ıspanaklı şöyle krem şantili ıslak bir kek yapıyorum. Bunun için gerekli olan malzeme 15 adet ıspanak, 3 adet yumurta, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 1 tane kabartma tozu, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 2 yemek kaşığı dolu dolu tereyağı, 1 yemek kaşığı gül suyu, 3 yemek kaşığı pudra şekeri bu keki için. Buyurun hep beraber yapılışına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle ıspanaklarımızı böyle dolduruyoruz. Ispanaklarımızı doldurduk şöyle. 1 2 3. Ezanımız da okunuyor. Aziz Allah, şefaat senden ya Habiballah. Şimdi tereyağımız. Şöyle bir yemek kaşığı da gül suyumuz. Şimdi sütümüzü de ilave edip tekrardan rondoya çekiyoruz. Şimdi o işlemimiz bitti. Kekine geçiyoruz. 3 adet yumurta. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı. 1 su bardağı toz şeker. Şimdi bunları iyice böyle bir çırpıyoruz. Şimdi ıspanağımız, pudra şekerimiz. Böyle bir bütün özleştiriyoruz bunları, bütün malzemeyi. 1,5 su bardağı da un kullanıyoruz ama unu dediğim gibi ölçülü kullanalım. Un çünkü değişebiliyor. Ispanak suluysa fazla olur. Tam ölçüsünü yazarım zaten sonunda. 1,5 su bardağı un koyduk, kabartma tozunu koyduk. Şimdi bunları eliyoruz. Şimdi iyice böyle çırpıyoruz. 2 su bardağı da un kullandım. Tamam, bu işlem bitti. Şimdi tepsiye döküyoruz. Şöyle bir yağladığımız, şöyle bir kalıp kullandım. Şöyle bir sallıyoruz tepsimizi. Şimdi 165 dereceye pişmeye bırakıyoruz. Kekimiz gördüğünüz gibi pişti. Gerçekten şahane olmuş. Maşallah çok da güzel kabarmış. Bunu soğumaya bırakıyoruz. Biz şimdi üzerine krem şantisini yapacağız. Bir paket krem şanti. Yarım bardak soğuk sütümüz.
Gördüğünüz gibi krem şantimiz oldu. Sütünüz soğuk olursa, krem şanti de soğuk olursa çok erken olur. Ben ikisini de yarım saat önce buzluğa koyuyorum krem şantiyi. Normal dolaptan da sütü alıyorum. Hemen katılaşıyor. Şimdi kekimizi alıp ıslatacağız. Evet, şimdi kekimizi çeviriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırmasın inşallah. Maşallah. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel olmuş bakın. Kabarmış, harika olmuş. Şimdi kekimizi böyle soğuk bir sütle, süt çok soğuk olacak. Şöyle her tarafına gelecek şekilde sütümüzü döküyoruz. Kekimizi ıslattık. Şimdi krem şantisinin üzerine koyduk. Şöyle güzel düzgün bir şekilde yaydırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Güzel oldu gerçekten. Şimdi şöyle bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şaheser olmuş. Evet arkadaşlar, pastayı süsleme işlemimiz bitti. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bakalım. Ay bakın gerçekten şaheser olmuş. Bakın. Çok güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Evet, çok güzel olmuş gördüğünüz gibi. Evet, bugün ne yaptık arkadaşlar bugün? Krem şantili ıspanaklı kek yaptık. Gerçekten de güzel bir kek oldu. Bizlere afiyet olsun. Yepyeni videolarla, yepyeni çekimlerle beraber olmak dileğiyle. Evinizden huzur, sofranızdan bereket, gönlünüzden merhamet eksik eylemesin Yüce Yaradanım. Allah'a ısmarladık.